Merhaba ballar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere hangi aydayız biz? Mayıs'tayız. Nisan ve Mart'ta severek kullandığım ürünleri göstereceğim. Biliyorsunuz Mart'ın sonunda ve Nisan'ın büyük bir kısmında Türkiye'deydim. Doğal olarak Mart favorilerimi gösterememiştim. Şimdi Mart ve Nisan favorilerimi bir arada göstermek istiyorum sizlere. Bu videoda daha önce görmediğiniz birkaç ürün göstereceğim. Normalde benim favoriler videolarım genelde birbirinin çok tekrarı oluyor. Sürekli aynı ürünleri kullandığım için. Gene birkaç tekrar ürünüm var ama onun dışında yeni ürünler göstereceğim sizlere. Tekrar olan ürünlerle başlayayım, yenileri sona saklayayım. Bir adet Elf Smudge Pot görüyorsunuz. Burada ben bu ürüne aşığım. Daha önce de defalarca kez söylemiştim. Türkiye'de yanımda götürdüm. Makyaj yaptığım her gün son iki göz makyajı yapışım hariç başka bir şey kullanıyorum çünkü onu göstereceğim birazdan. Bunu kullanıyorum. Baz olarak bayılıyorum. Far üstüne çok güzel tutunuyor. Renklerin daha bir canlı olmasını sağlıyor. Aslında kendisinin de rengi var gördüğünüz gibi. Ama bence farı çok gölgelemiyor bu rengi. Farların çok güzel göze yapışmasını sağlıyor. Benim göz kapaklarım oldukça yağlı. Buna rağmen katlanma birikme yapmıyor. Muhteşem bir ürün. Elf eğer ulaşabilir bir ürünse sizin için buna bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir başka tekrar olan ürün ki şu an kedi birazdan yıkanacak. Sigma'nın, Sigma nereden çıktı? <laughs> Sedona Lace'in <laughs> 602 numaralı bu fırçası. Allah'ım bunlara aşığım. Biliyorsunuz Sedona Lace bana bunları göndermişti. Çok sevdiğim bir başka fırçası daha var ama özellikle bunu fondöten sürmek için deli gibi kullanıyorum ve bayılıyorum. Fondötenin muhteşem yayılmasını sağlıyor. Çok çok kolay. Açılı oluşu garip bir şekilde daha kolay geliyor bana uygulama açısından. Çok çok seviyorum. Kesinlikle çizgili bir görüntü bırakmıyor. Yumuşacık. Harika harika harika. Ayrıca kılları da hayvan kılı değil. Yeni bir fırça. Sanırım bunun karışık göstereyim o zaman. Ben <laughs> fırçalardan gitmek istiyorum çünkü. Yeni bir fırça var. Elf'in Ultimate Blending fırçası. Bunlar yeni çıktı yanılmıyorsam ya da ben yeni tanıştım kendileriyle. Fondöten sürmek için kullandım bu ay yaklaşık 4 kere ve bayıldım hepsinde de. Yani aldığımdan beri 4 kere sürekli bunu kullandım. Bu da aynı şekilde Sedona Lace kadar yumuşak değil. Fakat yine de oldukça yumuşak. Sedona Lace kadar tok değil. Fakat yine de oldukça tok bir fırça. Likit fondöteni yaymakta çok çok başarılı. Severek kullanıyorum. Daha önce gösterip göstermediğime emin olmadığım bir ürün bu. Stila'nın Stay All Day Waterproof suya dayanıklı göz... Ben bunların İngilizce isimlerini söylemeyeyim, hep Türkçelerini söyleyeyim derken kafam karışıyor. Eyeliner ya, neyse. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir ucu var. Bu benimki artık bitmek üzere.
Çalkalıyorsunuz, sürüyorsunuz ve çok çok kolay uygulaması. Yani eğer eyeliner sürmekte şekil açısından zorlanan birisiyseniz bu tarz böyle kalem uçlu ürünler işinizi görecektir. Çok mat bir bitişi var. Yani bazı eyelinerler böyle biraz parlak gibi duruyor. Bu öyle değil. Oldukça siyah ve mat bir bitişi var. O yüzden seviyorum. Kullanımı da çok rahat ve kolay. Gerek ince gerek kalın eyeliner çizebiliyorum bununla. Bugün de bunu kullandım ve severek kullanıyorum. Tekrar almayacağım çünkü Stila sanırım üst markası, hayvan testi yapan ya da kendisi Çin'de satılan bir marka. Bana bir setin içinden çıkmıştı. O yüzden tekrar almayı düşünmüyorum ama eğer bu hayvan testleri konusunda güvenilir bir marka olsalardı tekrar almayı düşünebilirdim. Şimdi şunu da göstereyim. Bu da çıksın. Daha sonra göstereceğim 4 ürünü hiç görmediniz daha önce videolarımda. Organix markasının Moroccan Argan Krem saç kremi. Eğer Organix'ten bir ürün alacaksanız bence sadece Moroccan Argan serisini öneriyorum. Ben buna bayılıyorum. Saçlarım yumuşacık yapıyor. Sürdüğüm andan itibaren saçlarım ipek gibi oluyor. Çıktıktan sonra, banyodan çıktıktan sonra ne kadar faydalı bilmiyorum. Ben her seferinde hangi kremi, hangi şampuanı kullanırsam kullanayım çıkışta muhakkak ürün kullanıp açıyorum saçımı. Ama banyo esnasında böyle sertleşmiş saçlarımı yumuşatmaya harika işe yaradığını söyleyebilirim. Kokusu da çok hoşuma gidiyor. Saçlarım gerçekten ipek gibi oluyor bunu sürdüğüm zaman. O yüzden beğenerek kullanıyorum. Tekrar almaya da devam edeceğim. Şimdi saç ürünlerinden gidiyoruz madem. Morfose markasının Milk Therapy isimli Creamy Mousse Conditioner Krem saç bakım köpüğü. Bu bana Türkiye'deyken sevgili Özlem tarafından hediye edilmiş. Canım benim, çok teşekkür ederim. Kokusu muhteşem. Şimdi bu tam olarak ne işe yarıyor? Kullanmadan önce çalkala diyor bunu. Saçı tamir ediyormuş. Saça yoğun bakım yapıyormuş. Saçları besliyormuş. Boyayı koruyormuş. Yıpranmış saçı tamir ediyormuş. Saçı güçlendiriyormuş falan filan. Valla ben ne yalan söyleyeyim. Banyodan çıktıktan sonra nemli saçlarıma bunu sürüp saçlarımı taramaya bayılıyorum. Benim yani It's a Ten ürünümle dönüşümlü olarak kullanıyorum. Kokusu bir harika. Muhteşem. Böyle vanilyamsı bir kokusu var. Muhteşem kokuyor. Benim için en önemli özelliği o. Ama onun dışında saçlarımın açılmasına da yardımcı oluyor. Ümit ediyorum bahsettiği uzun süreli nemlendirme ve yoğun beslemeyi de sağlıyordur ama çok çok güzel bir ürün. Bu arada bununla ilgili Instagram'da paylaşım yaptığımda altına aldığım yorumlara bakılırsa sizler de kullanıyor ve seviyorsunuz. Hangi yönlerini sevdiğinizi yazarsanız sevinirim. Böylece ben de daha bir açarım antenleri ona o konuda. Bu benim değil, Charlie'nin Gold Bond markasının Intensive Healing Hand Cream diyor. Bir el kremi. Son zamanlarda özellikle yatmadan önce garip bir şekilde ellerimin çok kuru olduğunu hissediyorum. Ve bu kremi bizim banyoda bir gün ev turu eğer çekersem göreceksiniz.
Tuvaletin üzerinde böyle raflar var. Orada buldum. Charlie'nin bu. Bunun ayak kremi olanını da kullanıyor. Hem el kremi hem ayak kremi yan yanaydı. Artık ellerim o kadar kuruydu ki bir ara böyle ayak kremini <laughs> falan sürdüm elime. O yakınımda diye sürüyordum. Sonra bana dedi sen niye ayak kremi olanı sürüyorsun ki? El kremi de var benim. Al bunu sür dedi ve muhteşem. Muhteşem. Yapısı inanılmaz güzel. Yumuşacık. Hemen emiliyor. Çok yoğun bir his veriyor. Mesela bana Türkiye'deyken Dalan Doliv'in el kremi hediye edilmişti Emrahlar tarafından. Daha doğrusu öncesinde L'Occitane'in el kremini kullanıyordum. Türkiye'ye gittiğimde erkek kardeşim çok beğendi o kremi. Yani bir gün elleri çok kuruydu. Al bunu sür dedim, sürdüğünde ne kadar güzelmiş deyip ona hediye ettim. Bana da Dalan'ınki hediye edilince çantamda onu taşıyordum. Fakat ben ondan hiç memnun değilim. Kokusu güzel ama yapısı böyle elinizin üstünde, elimin üstünde böyle beyaz beyaz elimin üstünde kalıyor falan, hiç sevmiyorum. O olayı hiç sevmiyorum. Yani o yüzden kremi çok sevmedim ne yazık ki, üzgünüm. <laughs> Ama bu bir harika. Hiç öyle beyaz beyaz ses yapmıyor. Yumuşacık, hemen emiliyor. Ellerim yumuşacık, böyle çok uzun bir süre su içmezsiniz de sonrasında su içersiniz ya, o hissi yaşatıyor ellerime. Hastasıyım o yüzden. Gene Emrahlar tarafından Türkiye'de bana hediye edilen Wet n Wild'ın Ultimate Brow Kit'i o kadar çok kullandım ki hediye edildiğinden beri hem dibini gördüm hem de artık yazıları falan çıkıyor ki bu elime geçeli yani toplasanız 1,5 ay olmuştur. Ama deli gibi kullandım. Gördüğünüz gibi ortasının bugün dibini gördüm. Muhteşem bir ürün. Saçlarımın rengini açtıktan sonra özellikle benim için ortadaki rengi muhteşem oldu. Kaşlarımı doldurmak açısından bugün de kaşlarımda bunu kullandım ve hastasıyım. Bu Laura Mercier'in Veet isimli göz farı bazı. Bu bana Sephora'da bir alışverişimde hediye edilmişti ve o günden sonra hiç dikkatimi çekmemişti. Renginin çok koyu olduğunu düşünmüştüm bir baz için. Fakat son iki makyajımda bunu kullanıyorum. Görüyorsunuz böyle fondöten gibi. Biraz koyu bulmuştum ama tam aslında göz kapağımın rengini, yani ben normalde biraz böyle göz kapağımın rengini açan şeyleri seviyorum. Atıyorum işte göz altıma sürdüğüm kapatıcıyı üste de sürmeyi seviyorum o rengi açması açısından. Bu onlara göre daha koyu ama tam göz kapağımın renginde oluyor, normal renginde. Herhangi bir damarlı bir görüntü varsa onu kapatıyor. Eğer böyle koyuluk varsa onu kapatıyor ve farın üstüne çok güzel yapışmasını sağlıyor. Bu da çok çok sevdim. Bittiğinde tam boyunu alır mıyım bilmiyorum. Bu ne kadarmış? 2.8 gram. Bu tam boy değildir diye tahmin ediyorum. Bittiğinde tam boyunu almam muhtemelen. Fiyatının çok pahalı olacağını düşünüyorum. Ve Laura Mercier'in hayvan testleri konusundaki tutumundan tam haberdar değilim. Ama şu an bunu çok severek kullanıyorum. Oldukça hoşuma gitti. Özellikle eğer böyle mat makyaj yapmayı düşündüğüm günlerde Elf'in yerine bunu kullanabilirim. Mat farların altına mat bir bazın daha güzel duracağını düşünerek. Ve göstermek istediğim son ürün, bugün de kullandığım ve son zamanlarda sıkça kullandığım, Türkiye'ye de yanında götürmüştüm hatta. Şuradan kablosu takılmadan da gösterebilsem. Conair'ın Instant Heat. Bunların hep bana modellerini soruyorsunuz sonradan.
Acaba bunun modeli ne? Her neyse, bu ince olanlarda, yani ince sayılabilecek. Saçlarımın dalgasını, daha doğrusu şu öndeki dalgayı buna borçluyum. Saçlarımı kestirdiğimden beri böyle yandan ayırdığımda, daha doğrusu önceden de aslında hep bununla kıvırıyorum. Tüm saçımı kıvırmıyorum ben. Şu altlarda kalan, aralarda kalan bölümler benim kendi saçımın kendi dalgası. İnce dalga olanlar. Fakat saçım, yani şuralar kendi tamamen. Fakat saçımın yapısı çok garip. Benim bir üstü düz geliyor garip bir şekilde. Düz değil de böyle şurası kadar dalgalı gelmiyor ve böyle çok sönük görünüyor bana. O yüzden şu önden bir iki tutam, şu önden bir iki tutam bununla kıvırıyorum. Hem toplasanız 2 dakikadan fazla zamanımı almıyor. Hem de bence hoş görünüyor. Hem de böyle saçlarım parlıyor. Gerçi parlaklığının bununla alakası yoktur. Muhtemelen kullandığım ürünlerle alakası vardır ama seviyorum sözün özü. Evet arkadaşlar, benim Mart-Nisan favorilerim bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklarından öptüm. Hoşça kalın.